Merhaba arkadaşlar. Ee, en çok sorulan sorulardan ya, içimize dönün, içinize dönün, içiniz yani ne varsa içinizde var, içiniz dışınıza. Bunu kavrayamayan arkadaşlar için bir küçük e, kısa bir şey anlatacağım. Arkadaşlar, e, içe dönmek ya da insanın e, öğretilerin hepsi iki boyutlu olduğu için iki boyutlu <clears throat> iki boyutlu öğretiler e, sinema, e, kitap, iki, iki boyutlu sosyal medya, e, aklınıza artık e, iki boyutlu ne geliyorsa, mesela şu an e, bunu seyrediyorsanız öğreti iki boyutlu, yani e, online eğitimler, yani online, bunlar hepsi de iki boyutlu bu eğitimler. <clears throat> Yani e, ve iki boyutlu eğitimlerin sizin hayatınızdaki sıkıntısı yani en fazla size yüzde yirmi faydası olur. Yani algılamalarınızda, ama sizi ilerletmez. İki boyutlu eğitimlerde daha ziyade e, ilmel yakin ve aynel yakin bir eğitim verilir. E, ama sizi çok fazla ileri götüremez. Bu iki boyutlu eğitimin adına hayvanlara yapılan eğitimdir. Hayvan eğitimi. E, ikinci boyut neydi? Hmm, hayvanların dünyasıydı. Yani ama bizim için önemli olan üçüncü boyut. Yani biz üçüncü boyuta nasıl geçeceğiz? Ya da üçüncü boyutta nasıl yaşayacağız? Yani ikinci boyut sadece nasıl bir şeydi? Boy, en. Yani yükseklik, en boy, derinlik. Ee, ve bu e, Şimdi sadece yukarıya ve e, yatay bir e, çizgiyi algılayabildiğimiz her şey neydi bizim? E, en boy, üçüncü boyuta geçebilmemiz için neye ihtiyacımız vardı? Arkadaşlar, burada derinlik deniyor. Burada derinlik kısmı bizim biz bütün dinlerde buna iç, iç kısım. Derinlik kısmı bizim iç dediğimiz kısımdır. Yani ve bu tip e, en boy ve derinlik üç boyutu gösterir. Bu iki boyutta e, paralel e, yani zaman çizelgesi ve yükseklik iki tane bir resimin çerçevesinin alt çizgisi ve üst, üst çizgisi e, ama içinde herhangi bu heykel olmaması. Yani heykel üç boyutludur. Ama bir tablo iki boyutludur. Bu iki boyutlu yaşamış olduğunuz hayatın tamamı, mesela televizyonun karşısında oturuyorsanız sürekli e, henüz daha hani üç boyutlu bir alemi izlemiyorsunuz. Yani iki boyuttasınız. İzlediğiniz her şey iki boyuttadır. Şimdi şu kısım üçüncü boyut. Bu eğitimler e, mesela el sanatları, tiyatro, konserler, e, üç boyutlu olaylarda mesela online yapılan bir eğitim iki boyutluyken birebir salonda yapılan e, salon eğitimleri üç boyutludur.
Mesela e, konserlere ne deriz? İşte canlı, canlı yayın yani. İster o canlı yayının içinde orada olmadığınız müddetçe televizyonda izliyorsanız iki boyuttasınız. Üçüncü boyut e, hayatı deneyimlemek, yaşamak için mutlaka hayatınızda <clears throat> bunun e, hakkel yakin dediğimiz hakkel yakin, bu hakkel yakin e, çalışmada başınıza olaylar birebir gelir. Bu yüzden bu derinlik kısmı, şurada şey çizelim esas, bir tane küp çizsek daha rahat olur. En, boy ve derinlik. Mesela şöyle yapalım. Şimdi e, bir küp çizdiğimizde bu nedir? Üç boyutludur. E, üç boyutta yani en, boy ve derinlik vardır. Şimdi en, boy ve derinliğin esas ana kısmı burada yatar. Derinlik ne kadar derin olduğuna bağlı. Mesela deriz ki aa bir hoca var, çok derin hoca. Derin hoca yani e, derinliği fazla. Yani işin ilmin içine girmiş. Daha çok içeride. Yani sığ değil. E, en ve boyda olan varlıklara ne deriz? Sığ. Sığ varlık. Yani buradaki sığ kelimesi arkadaşlar, sığ, sığır. Yani e, hayvan seviyesinde olduğunu anlatmak içindir. Şimdi biz ne yaparsak yapalım maalesef e, derinliğimiz çok az. Yani öğrenemediğimiz şey, çünkü bu içeriye doğru hani şu, şu kadar giriyoruz, şu kadar giriyoruz, bu kadar giriyoruz. İçerideki derinliğin farkında değiliz yani. Hani e, bu içerideki derinlik arkadaşlar, bu, burası görünen kısım. İki boyutta görünen, Derinlik görünmeyen kısım. Evet, bu görünmeyen derinlik dediğimiz kısmın en önemli özelliği nedir biliyor musunuz? Ölçülemeyen ve sonsuz, görünemeyen sonsuz şeydir. Yani burada boyutlar arası dediğimiz bu alemden başka alemlere geçiş yapılabilen, görünen görünmeyeni, yani görünmeyeni bulmak, görünmeyeni anlamak için bu sonsuz aleme girebilmek için daha derin düşünmemiz gerekiyor. Daha derin araştırmamız gerekiyor. Evet, önce kitap okuyacağız, önce eğitimlere gideceğiz. Yani hayvan boyutundan da geçeceğiz. Yani önce bitki boyutundan geçeceğiz, hayvan boyutundan geçeceğiz. Sonra insan olmak için mutlaka derin, derinliğe doğru adım atmak zorundayız. Evet arkadaşlar, insan kendini tanımadıkça maalesef sizi kontrol etmeye devam ederler. Yani derinlik olmazsa sığ, hayatı sığ görürseniz e, robot gibi işlerler. Size azıcık bir şey verirler, sevinirsiniz. Azıcık bir şey e, alırlar, üzülürsünüz. Hayatınız tamamen evet. E, burada derinlik kısmı burasıdır arkadaşlar. Derinlik ve çakraların, hani biz burada e, hep şöyle yapıyoruz ya, hani şöyle çizelim. Burada e, çizmiş olduğumuz Davud'un yıldızı aslında tamamen bir kristal yapıdır. Bu kristal yapının iç içe geçmiş halidir. Ee, üç boyutlu Piramitlerden olmuş. Yani e, prizmalardan oluşmuş bu bir kristal yapıdır. Bu kristal yapı bizim üzerimizde sürekli dönmektedir. Yani ölçülemeyen bir sayı ama mesela saniyede üç milyon kilometre hızla dönmektedir. Bu etrafımızda o kadar hızlı döner ki biz burada açığa çıkarız. Yani bir görüntü olarak açığa çıkarız. Normalde bu etrafımızda dönen kristalin içinde, bunun içinde var olan bir yapımız var. Yani biz buna aura diyoruz aynı zamanda. Şöyle bir yapımız var. Ve bunun içinde bu kristaller dönüyor. Bir yumurtanın içindeyiz. Ve bu kristal bu yumurtayı öldüğümüzde kıracak ve e, hakikat ruh olarak dışarıya olgunlaşmış bir ruh olarak, yani olgunlaşmadığınız zaman sahanda yumurta, haşlama yumurta, işte Kur'an'da söylediği gibi yani kızgın kazanlarda haşlanacaksınız ya da işte e, siz kızgın saçlarda pişirileceksiniz falan dendiğinde yumurtanın haşlama mı yoksa sahanda mı olacağını siz karar vereceksiniz. Bunun içindeki hani mesela hep anlatım burada gösteremiyorum. Yani bir şey gösterebilmem için neye ihtiyacım var? Bir şeyin yuvarlak olması gerekiyor. Yani küre şeklinde gösterebilmem lazım. Mesela bunu nasıl anlatabilirim? Bir yumurtayı gösterdiğimde dersiniz, hı, şimdi anladık. Ama burada anlaşılma çok zor. Niye? İki boyutlu anlatıyorum. Üç boyutlu. Kabe ile anlatmaya kalkarsam dört boyutlu arkadaşlar. Yani Kabe e, şimdi insan boyutunu anlamadığınız zaman dördüncü boyutu anlamanız daha zordur. Evet, e, kendinizi tanıma ve bilme konusunda söyleyeceklerim şu, de, derinliğinize bağlı. Ne kadar derin düşünceye girebilirseniz, ne kadar derin olayın arka kısmını görebilirseniz, ne kadar meditasyonda derinleşebilirseniz, e, hakikat ehli olmaya başlarsınız. Hmm, hayat o kadar daha zorlaşmalara girdiğinde siz hep iki boyutlu baktığınız için Hakikatte sizin öğrenmeniz gereken şu. Yani tabii ki mesela erkekler için bunu anlamak daha zor da. Mesela kadın bir doğum yaparken nasıl bir doğum yapar? Sancılıdır, kanaması vardır, kanlıdır. Yani bunların hepsi olacak. Olmazsa bir doğum yapamayız. Yani bir geçiş yapacaksak bu mutlaka acılar, sancılar. Yani düğünde geçiş olmuyor. Yani onu bilmek zorundasınız. Ve bu yumurtadan eğer hakikaten bir hakikat ehli olarak yumurtadan kanatlarınızın çıkıp uçmayı planlıyorsanız işte bu etrafınızdaki bu çemberi, etrafınızdaki size öğretilmiş bilgilerin hepsini o kabuğu kırmaya, o zincirlerden kurtulmaya, size öğretilmiş, yani çocuk yaştan beri öğretilmiş bilgilerden arınmaya ihtiyacımız var. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Ee, İnşallah anlatmaya gayret etmişimdir. Hoşça kalın.